Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cim birleşimlerimizin birinci bölümü. Çıktı alırken boyutlarında oynama olabilir. Genel bir hatırlatma şimdiden tekrar yapayım. Sülüste meşk sürecinde 2-2,5 milim aralığındaki kalem kalınlığıyla yazmaya gayret edelim. Şimdi A4 kağıdına normalde bunların sığması lazım. 2 milimin de bayağı böyle altında gibi görünüyor. Biraz ince yani. İnce olunca birazcık daha zorlar. O yüzden ideal olan sülüs kalemi kalınlığı 2-2,5 milimdir meşk sürecinde. Dediğim gibi ben bunu tabii çıkartırken büyütüyorum, küçültüyorum falan ama gene de şu haliyle görüldüğünde bir A4'e sığdığını, sığması gerektiğini düşünürsek bu meşkin 2 milimin bayağı altında görünüyor. O yüzden kalem kalınlığınızı bir kontrol edin. O civarda olmasına dikkat edin. Evet, şimdi şöyle direkt birebir ona uyan bir kalem bulayım. Evet, ona yakın bir kalem bulmaya çalıştım. Azıcık ince bir kalemmiş ama herhalde yazarız. Evet, harflerin boyları ile ilgili bir şöyle kontrol ettiğimizde bir aralarda biraz fazlaca boyutla ilgili farklar var. Mesela şunun uzunluğuyla bunun uzunluğu, bunun, tabi bunları da katarsak bunların hepsinin, hatta şu sondakiler de dahil olmak üzere hepsinin aynı olması gerekiyor. Şimdi noktayla değil de bunu bir cetvelle ölçelim desek mesela. 1,5 santim olmuş mesela burada o harfin büyüklüğü. Burada 1,3 santim olmuş. 2 milim. Tabi bu kadar büyük bir şeyde 2 milimin bayağı büyük bir farkı var demektir. Şuna bakıyorum. Bu da 1,3 gibi falan. Yani noktayla bu harflerin boylarını da mutlaka bir ölçün. Kendini sağlamasını yapmak için. Benim kalemlerim birebir tutmayabilir. Evet, bu cimin yapılış şekli güzel. Boyutları da fena durmuyor. İyi. Cim B birleşimi iyi. B de özellikle burada gayet güzel olmuş. Evet, cim birleşiminde şuralarda içe doğru bir hareket var. Aslında o hareket ilk başta bir dışa doğru bir S hareketi var. Sonra aslında düz geliyor. Çok hafif dışarıya doğru kavisli gelmesi lazım. İlk şekli iyi.
Eğer bu yani bir yarım noktası daha sanki bu harflerin var gibi, benim kalemim sizin ne aynı boyutu tutturabilmişsek. Şu kısım iyi. Cimin kısmı güzel olmuş. Şu başlangıçtaki hareketi bir daha göstermeye çalışayım. Evet, bu dönüş özellikle oraya bir dikkat edelim. Evet, burada bakın baştaki daha iyiydi. Burada şu kısmın boşluğuyla bu kısmı aynı değil. Tam ortalamaya çalışalım. Birazcık daha üst kısmı şöyle gelseydik bu daha iyi olurmuş. Dalın şu açısı birazcık daha dik olmalı. Birazcık daha şöyle bir açıyla orayı yapabilirsiniz. Evet, bu ikinci çeşit cimde baştaki cim elifte olduğu gibi şu üst ve alttaki boşlukların dengeli olması lazım. Dalın bu eğimi birazcık böyle hafif bir kamburluk vererek böyle direkt sola doğru yatık değil de tam böyle sırt ortalarına doğru birazcık daha böyle harfin kalınlaşacağı bir şekilde onu çıkmak lazım. Sonra içeriden düz bir şekilde aşağı iniyoruz. Şu aşağıya inişimizin birazcık daha dik olması lazım açısının. Kastettiğim şu açı. Sizin böyle.
Evet, bunun dışında dal kısmı birazcık dediğim gibi dik olursa güzel, boyutu falan iyi. Şu mesafe biraz uzun geldi. Harfin şekli iyi ama bu kadar uzamaması lazım bunun. Biraz daha kısa tutalım orayı. Ve şurada da yine bakın şöyle bir içe doğru kavis var. Yani bu ilk baştaki S hareketinden sonra buradan gerisinin düz olarak gelmesi lazım artık. En başta bir S hareketi var. Ondan sonrası düz. Evet, bu güzel. Ra da çok iyi burada. Bunlar da eğer kaleminize göre küçük değilse şekli güzel görünüyor. Ama dediğim gibi bir kaleminize göre şöyle düzgün, nizami bir şekilde bir noktalayın. Ve yarım nokta kadar neredeyse bir böyle küçüklüğü var. Evet, bunlar güzel ama birazcık böyle yukarıya doğru gitmiş gibi, tam tersi aşağıya doğru meyili olsun sin dişlerinin. Bu da güzel olmuş. Keşideli olan cim şın birleşimi. Birazcık burayı uzatmak gerekiyor herhalde. Biraz ani dönüş yapılmış gibi olmuş. Şöyle hızını alamamış. Şöyle keşidenin birazcık daha böyle uzayıp ondan sonra sanki dönmesi gerekiyor. Sonrasındaki çanak da iyi. Evet, bunun alt kısmı düz olmuş. Üstteki gidiş de yine güzel. Ama alt tarafını birazcık daha gene kavisli ya da üzerinden bir geldiğiniz ya da bir defa daha gitmek durumunda kaldıysanız mürekkepten dolayı, ondan dolayı olabilir. Şuradan kısaltalım onu, biraz uzun oldu. Evet, şurada bakın şöyle burada da bir ters kavis var. Bu güzel. T, şuradaki T çok daha güzel olmuş. Sadece bunun elifi biraz dik. Biraz bu da sola meyilli olsun. Bunun içinde bunu yaptığınız zaman daha şöyle dik bir açıyla Şöyle bir nokta bunun altına sığsın. Bu biraz satıra çok yapışık olmuş. Bu tığ çok güzel. Bu cim de burada güzel. Evet, elinize sağlık. Bu ikinci bölümüne geçebilirsiniz cim harflerinin birleşimlerinin. Dediğim gibi sağlamasını yapmak adına kendiniz yazdığınız kalemle, bizzat yazdığınız kalemle mutlaka bir ölçülerini koymaya çalışın. Evet, güzel. Elif, vav, lam bu harfleri iyi. Dal harfi de güzel. Alt ağzı biraz daha belki şöyle ileriye çıkabilir. Y dal birleşimi iyi. Bu Y'de bir problem var gene. Şurayı mı acaba satıra çok paralel yapıyoruz ondan dolayı. Bu kısmı iyi olmuş. Bu ikinci kısmında şunu birazcık aşağıya doğru eğimli yapalım. Sadece o kadar. Onun dışında iyi. Burada R harfi biraz uzun gibi, birazcık küçültelim. Bunlar birazcık kısalırsa daha güzel olur. Bunlar iyi. Bunu bu şekilde yapalım. Cezim harekesinin büyük hali gibi. Olduydu bir kere, var oldu cihan. Evet. Bu lam dal birleşimi, vav gözleri güzel. Elifleri biraz daha sola yatıklıkları iyice belli olsun. Yani nesihte bu daha da belirgin bir şekilde hani dik bir çizgi çektiğinizde tam şöyle yatık olması lazım. Evet, bu Y daha iyi. Cihan olur. Güzel bu da. Evet, olmadirse. Şunları biraz küçültelim. Vav, şunlar falan hepsi böyle biraz büyük görünüyor. Olma derse, evet, dal baştakinde de öyle bir problem vardı. Alt ağzı birazcık daha önde dursun. Şöyle bir çizgi çektiğimizde tam karşılıklı gelsin. Bu iyi. Sin H birleşimi çok güzel olmuş. Mim H birleşimi birazcık kısa kalmış. Şurasını birazcık uzatabilirdik.
Şu mesafeyi. Bunlar güzel. Evet. Yani hepsinde şöyle genel bu ra'ların şekilleri, vav'ların, kuyruklarının şekilleri çok iyi ama iki nokta içeriden incelen yerlerini almazsak şöyle iki noktanın sığması lazım. Buralar böyle üçer noktaya çıkıyor. Şu uzunluğunu da 1,5-3 nokta olarak söylemiştik. Şu mesafe kaleminizde öyle zannediyorum 3 noktaya geçer. Lam, dal, bunlar çok iyi. Şu mim de şu hareket, ikinci hareketini şuraya özellikle dikkat edin. Satıra çok paralel gitmesin orası. Dem hemam. Evet, H biraz böyle üçgen gibi olsun. Şu ilk hareket, şu ve sonra bu. Yani şöyle bir üçgen görüntüsü olsun burada. Evet, güzel. Elinize sağlık. Mesleğiniz de iyi. Dediğim gibi genel olarak elifleri şu biraz daha sola yatırırsak daha güzel durur. Aralıkları falan güzel. Satırdaki duruşları falan da iyi olmuş. Elinize sağlık. Bunun devamını yazabilirsiniz. Sülüsün de ikinci bölümünü yazın cim birleşimlerinin. Allah'a emanet olun.